Bir yanda gözleri kamaştıran gökdelenler. Diğer yanda ucuz iş gücü. Yoksulluk ve zenginliğin bir arada bulunduğu çarpıcı bir örnek. Güneydoğu Asya. Bu bölge tarih boyunca süper güçlerin çekişmelerine sahne oldu. Soğuk Savaş'ta Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler arasında yıkıma uğradı. Sovyetlerin yıkılmasıyla bölgenin hareket kabiliyeti arttı. Ancak Birleşik Devletler Obama döneminde gözünü buraya yeniden dikti. Çin'in bölgedeki yayılmacı politikalarına zaten hepimiz aşinayız. Editör Anlatıyorum bu bölümünde Güneydoğu Asya'daki Çin-Birleşik Devletler çekişmesine kısaca bakacağız. ASEAN, Güneydoğu Asya Uluslar Birliği. Soğuk Savaş'ın ortasında süper güçlerin etkisinde denge siyasetinin yürütülmeye çalışıldığı bir dönemde doğdu. Amaç bölgede siyasi istikrarı sağlamak ve komünizmden korunmaktı. ASEAN'a bakarsak Güneydoğu Asya'nın Çin ve Birleşik Devletler için neden çok önemli olduğunu anlayabiliriz. Birlik on ülkeden oluşuyor. Kamboçya, Filipinler, Laos, Tayland, Malezya, Endonezya, Singapur, Vietnam, Myanmar ve Brunei. Bu ülkeler dünyanın en büyük beşinci ekonomisini oluşturuyor ve en hızlı büyüyenleri arasındalar. Güneydoğu Asya altı yüz milyonu aşkın kişiyle dünyanın en büyük üçüncü iş gücü. Nüfusun yarısından fazlası otuz yaşın altında. Tabii bütün bunlar da Amerika Birleşik Devletleri ve Çin'in, hatta Avustralya, Japonya ve Kanada gibi ülkelerin de ilgisini çekiyor. Peki tüm bunları neden anlatıyorum? Birleşik Devletler dört yıl sonra bir ilki gerçekleştirdi ve Başkan Biden yirmi altı Ekim'deki ASEAN zirvesine katıldı. Biden, ASEAN ülkeleriyle işbirliğinin geliştirilmesi için yüz milyon dolar yatırım sözü verdi. Fon ayrılan konuların arasında sağlık, iklim değişikliği, ekonomi ve toplumsal cinsiyet gibi alanlar var. Amerika büyük bir atılımda evet, ancak bölgenin en büyük ticari ortağı Çin. ASEAN ülkeleri ve Pekin yönetimi arasında dünyanın en serbest ticaret anlaşması tıkır tıkır işliyor. Öyleyse bu oyunun kazananı kim olacak? Amerika'nın Güneydoğu Asya'da var olmak için en büyük nedenlerinden biri Çin'in bölgeyi nüfuzu altına almasını engellemek. Çin etkisinden kaçınan ülkelerse Amerika'yı bölgenin güvenliği açısından garantör olarak görüyor. Ancak Washington bu konuda Pekin'in epey gerisinde. ASEAN ve Çin arasında imzalanan dünyanın en büyük ticaret anlaşması dünya ekonomisinin yüzde otuzuna denk geliyor. Yani Amerikalılar pastanın çok önemli bir payından mahrumlar. iki bin on altıda Obama yönetimi Güneydoğu Asya ülkeleriyle T T P adı verilen bir ticaret anlaşması imzalamıştı. Ancak Trump başkanlık koltuğuna oturunca bundan çekildi ve ülkesinin elini bölgede epey zayıflattı. Güneydoğu Asya sadece ticaret ve paradan ibaret değil, aynı zamanda Güney Çin Denizi gibi büyük bir sorunun da ana noktası.
Pekin, Güney Çin Denizi'nin neredeyse tamamında hak iddia ediyor. Ancak bu denizde Filipinler, Vietnam, Brunei ve Malezya'nın da sınırı var. Akdeniz'in bir buçuk katı olan bu deniz, ticaretin önemli rotalarından biri. Deniz taşımacılığının üçte biri burada. Bu üç trilyon dolarlık ticaret hacmi demek. Kilit noktalardan biri ise adalar. Birleşmiş Milletler'e göre bir ülkenin bir ada üzerinde hak iddia edebilmesi için söz konusu adanın doğal, yaşanabilir olması ve batık olmaması gerekiyor. Pekin son yıllarda ciddi çalışmalar yürüterek birçok resif ve kayayı adaya çevirdi. Yapay da olsa Çin bu adalara askeri tesisler inşa etti. Washington'da bir yandan boş durmuyor. Hatta bunun için uyguladığı bir program bile var. Seyrüsefer Serbestisi operasyonları. Bu askeri operasyonların amacı deniz hukukunu çiğneyen, sınırlarını aşan devletlere karşı o bölgede askeri operasyonlar yürütmek. Yani kitabi lafları bırakacak olursak, Birleşik Devletler Çin'in askeri adalarla doldurduğu bölgede operasyonlar düzenleyerek meydanı boş bırakmıyor. Buna sinirlenen Çinliler de Amerikan gemilerini taciz etmekten geri kalmıyor. Bu it dalaşında avantajlı olan taraf ekonomide de olduğu gibi yine Çin. Her iki ülkenin de iç siyasetine baktığımızda durum netleşiyor. Pekin yönetiminin yabancı ülkeler tarafından aşağılanmamak için elimizden geleni yapmalıyız söylemi halk arasında karşılık bulurken Amerikan kamuoyunda askerimiz niçin ölecek hissi hakim. Hatta cumhuriyetçi ve demokrat siyasetçiler Çin'e karşı durma konusunda hemfikir olsalar bile bu savaşa ne kadar dahil olunacağı konusu da oldukça belirsiz. İki ülke arasında rekabette askeri konular bu kadarla da sınırlı değil. Geçtiğimiz senelerde Amerikan kaynakları Çin'in Kamboçya'da gizli bir üs inşa ettiğini açıkladı. Rapora göre Phnom Penh yönetimi Ream deniz üssünü yıkarak yerine Çin'in hakim olduğu bir üs yapıyor. Bu arada Ream Amerikan fonlarıyla tadilat edilmişti. Çin ve Kamboçya'nın ısrarla yalanladığı iddiaya göre Çin buradaki üssü otuz yıl boyunca kullanabilecek, silahlı personel bulundurabilecek ve üssün belli bölgelerine Kamboçyalılar bile ancak ve ancak Çin pasaportuyla ve özel izinle giriş yapabilecek. Bahsi geçen üsse yakın bir noktada Çinli bir şirket de devasa bir havaalanı inşa ediyor. Uzmanlar bu havaalanının turizm faaliyetlerinden çok askeri amaçlarla kullanılabileceğini öne sürüyor. Bu bölgede Çin'in gücünü arttırması Tayvan için de iyiye işaret değil. Çin Tayvan'a saldırırsa bu şartlarda Birleşik Devletler'in ada ülkesine yardım göndermesi çok zorlaşacak. Ve açıkçası Amerika'nın tek dezavantajı ekonomik ve askeri alanlar değil. Amerikan dış politikasının temel prensipleri Güneydoğu Asya ülkeleriyle ilişkilerini problematik hale getirebilir. Amerika iç işlerinde batılı sistemleri veya bazı normları benimsemeyen, yani yeterince demokratik olmayan ülkeleri ekonomik olarak cezalandırma yoluna gidiyor. Hal böyle olunca ülkeler arasında tutarlı ve çıkarları korumaya yönelik bir ilişki kurmak mümkün olmuyor. Çin bu konuda da daha pragmatist. Yani ekonomik hegemonyasını kolaylıkla büyütebiliyor. İdeoloji temelli bir anlayış mı kazanır yoksa kalkınmacı olan mı?
ASEAN ülkeleri Amerika Birleşik Devletleri Çin mücadelesini demokrasi otoriter rejim ikilemi olarak görmüyor. Bu onlar için hayatta kalma mücadelesi olacak. Aslında birçok durumda da Güneydoğu Asya ülkelerinin bir seçim yapmaktan kaçındığını görüyoruz. Amaçları denge siyaseti. Bu ülkelerin beklentisi Çin ve Amerika'nın söylemleriyle tutumları arasında bir istikrar olması ve bir sürprizle karşılaşmamak. Ancak tarihe baktığımızda bu topraklarda istikrar çok nadir görüldü. Bir yanda gözleri kamaştıran gökdelenler, diğer yanda ucuz iş gücü.